Hepinize arkadaşlar, bu sefer Fortnite'ın Fortnite Battle Royale'in X P bug'unu göstereceğim iki tane. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Şimdi tekli gireceğiz ya da işte istediğiniz girin. Bir maç girin. Şimdi denizde yüzmemiz lazım ama deniz çok uzak. Da iyi ki erken girdim. Şimdi arkadaşlar denizde yüzeceğiz. İşte bu koruyor da büyük ihtimal kaldırırlar arkadaşlar bunu. Videoyu görürseniz yapın. Oyunu Fortnite oynuyorsanız. Bak oldu arkadaşlar, gördünüz. Sonra kaç kalmış? Arkadaşlar şimdi diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci bug'ımız ise bir maç girip hayvan öldürmemiz lazım. İki tane et düşürüp onları yere atacağız, silah alacağız, yere atacağız, silah alacağız. İşte öyle öyle olacak. Şurada bir yer vardı, duruyorsa şuraya atlayalım, tavuk öldürelim. İtici de. Aha dur, gelmişiz. Arkadaşlar bu Win M C'si yeni sezonun, haberiniz olsun. Çok iyi değil mi ama? Tavuk. Tavuk yok.
Tavukları ne yaptın? Arkadaşlar şimdi ki bir de böyle bir bug var. Bakın. Neste kırı oluyormuş. Sonra dur. Sonra şey yapıyorsunuz. Oluyorsunuz. Şey oluyor. Bakın kırık değiştir. Oluyor. Bakın böyle böyle. Ama altın lazım bunun için. Ha bir de külçe alıcı yapıyorsunuz. Altın bitti. Durun bir şey bakacağım. Bunlar. Şimdi arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.